Aman aman çok güzel olmuş, evet.
Heh. Bak tam beni bunalttınız. Şimdi avukatımla konuşun.
Ela mı? Ela mı?
Ela Evet. Kızım, güzel kızım nasılsın?
Ay benim yakışıklım be. Ya siz otuzuncu evlilik yıl dönümünüzü mü kutluyorsunuz ha?
Evet. otuzuncu yılımızı kutluyoruz. Evet.
Ya annem nerede? Ne yapıyor?
Bak, vereyim bak tam karşımda bak duruyor.
Ver, ver, ver.
Oo, herkes orada ama.
Ver bakayım, ver bakayım.
Anne.
Tatlım ve...
Ay, bu ne güzellik Nurten Hanım.
Bambi, nasılsın?
İyiyim anneciğim, sen?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum güzel çiçeklerine.
Ne demek annem? Aa Beyce. Kız ne haber?
Bu acımasız kabile yine önüme sinarit koydu.
Yine sinarit, yine sinarit bak. Vay adiler. Tuzla balık mı yiyorsunuz? İyi.
Al kızım götür şunları sana zahmet.
Ben ne yapayım ya? Pizza yiyorum ben de işte. Sinarit niyetine.
Ya o kadar güzel yapmış ki inanamazsın. Çok becerikli bu.
Kızım ben sana dedim zamanında. Yol yakınken kaçacaksın dedim ben gibi vallahi. Sen dinlemedin. Ela. Fıstık ne haber?
Canım benim.
Kızım benim.
Evet evet. Hadi Ela'ya dalıp da soğutmayın yemeği.
Bak Ali de burada.
Merhaba Ela abla. Ela abla.
Merhaba herkese. Çok özlüyoruz.
Kuzucuğum ne haber?
Ne haber Berna?
Bak ne var burada.
Pardon, bakar mısınız? Tanışmış mıydık? Sevmiş miydim ben sizi hiç? Sevişmiş miydik? Pardon, daha önce konuşmuş muyduk? Yürüyüp çıkmazlarda yorulmuş muyduk? Yüzünüz ne kadar da aşina, avucumun içine alıp Olabilirim. Gözünüz öyle uzak bakmasa, sizi tanıdığıma yemin ederim. Peki bu şarkıyı hatırlar mısınız?
Yakalayamazsın Kılıç. Yakalayacağım seni Ela. Beni geçemezsin Kılıç.
Pardon, bakar mısınız? Adınız neydi sizin?
Yakalayacağım seni Kılıç.
Baş harfini göğsüme yazmış olabilirim.
Geçtim işte. Harbiden de yakalayamadın.
Sen kazandın.
Yemezler. Ben kazanayım diye yavaş koştum bir kere. Neyse hediyemi ver. Aa, martı çıktı. Seninkinde ne çıktı?
Deniz dalgası.
Martı olup uçacağım, uçacağım, uçacağım. Her yere gideceğim. Uzaklara gideceğim.
Nereye uzaklara?
Hani demiştim ya akıllım. Her yere gideceğiz.
Ben denizim ya. Nasıl geleceğim?
Ee, sen gelmezsen ben nerede uçacağım?
Daha önce
Beni bırakmazsın değil mi? Hadi sen de benimle uç.
geçtiğiniz yollara düşmüş olabilirim. Yüzünüz ne kadar aşina, sizi tanıdığıma yemin ederim.
Peki bu şarkıyı hatırlarsınız.
Senin böyle bir tarifin mi vardı ya?
Bak geliyorum de hemen arabayı göndereyim kapına.
Ya babam ya.
Aman nasıl gelecek? Onun gene bin tane toplantısı var.
Bak annen ne diyor.
Gitmeyin Ela ablamın üstüne ya.
Konuş ablacığım, söyle. Savun sen de beni, aferin.
Hiç kıyamaz. Ela'sına hiç kıyamaz.
Ne diyeceğim sana? Ne yaptın şu zeytinyağı işini? Boşlamıyorsun değil mi?
İyi merak etme, biz Fevzi amcamla çözdük onları.
İyi, aferin. Bak ne diyeceğim ben de sana. Ben de isim buldum. Hazırsanız söylüyorum. Ala. Ali ile Ela'nın birleşimi nasıl?
Oh, süper.
Güzel isim.
Oldu bil güzel kızım.
Oh babam süpersin. İyi tamam hadi öpüyorum ben. Haydi iyi eğlenin, yerime de yiyin.
Bak herkes öpüyor seni, el sallıyorlar bak.
Yandın sen.
Bye bye.
Çok öpüyorum güzel kızım.
Tozu dumanı romanı, azı çoğudur yalanı, mazlumu zorlayanı, mücrimi pohpohlayanı, gördüm papazın faydasız, dün gördüm acısı kurnazını, bir saymazını, yeniliğe aymazını, dar liraya etek demiş ha, şöhrete doymazını, çamurda kaymazını, ah ateşte yanmazını, köleliği beni anlı, adam gibi adamı, gelip geçici sultanı, kanunsuz kahramanı, namussuz imanlıyı, her yöne yanlıyı, doğuştan zanlıyı, elleri
Faydasız gördüm acısı kurnazını, mendili saymazını.
Geldim geldim.
kanlıyı, candaki canlıyı.
Ela. Açar mısın şu kapıyı? Ela. Ela açar mısın şu kapıyı? Ela lütfen bir açar mısın şu kapıyı?
Defol git Kılıç buradan.
Meraklı değilim ben de kapında dikilmeye. Önemli ki geldim.
Ne var? Ne?
Ceketin, montu ne varsa al. Gidiyoruz.
Psikopat mısın sen? Ne oldu ya? Gece beni gördün, aklına falan mı düştüm?
Gözünü seveyim. Ne diyorsam yap.
Bak benimle emir kipiyle konuşma Kılıç. Benimle emir kipiyle konuşma. Ya sen hasta mısın ya? Ne oldu, tarlaları sürerken falan mı delirdin? Ne oldu?
Ela hadi. Ela.
Ah!
Ne oldu?
Ah! Elimin körü oldu. Elim yandı. Ne olacak? Gelir gelmez yine günümün içine ettin.
Ver şunu ver. Kasabaya götüreceğim seni.
Sebep?
Bunu da artık yolda anlatırım.
Hiçbir şey yolda anlatamazsın. Kılıç bana şimdi anlatıyorsun buraya niye geldiğini, tamam mı? Her ne sebeple geldiysen anlatıyorsun. Ben kendim karar veriyorum gidip gitmeyeceğime. Duydun mu? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun bana bak. Saçmalama ver. Kılıç! Bak çıldırtma beni ya, ne yaptığını sanıyorsun? Ver şunu dedim sana. Kılıç, Kılıç! Bırakın. Kılıç ne yapıyorsun? Bıraksana.
Kılıç. Ya şaşırdın herhalde sen ha? Bırak şunu. Bırak kolumu diyorum sana Kılıç, kime diyorum bıraksana. Bağırayım mı?
Var.
Bağırayım mı? Öyle yardım edin! Adam kaçırıyorlar, yardım edin! Bırakın gittiğim aynı erkekliktesin, sana diyorum. Duyuyor musun beni, bıraksana ya! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Lan sana dava açacağım lan. Göreceksin, süründüreceğim seni. Haneye tecavüz. Kişi hürriyetinden mas. Beş yıl var. Duydun mu? Beş. Ne beşi? On. On yıl lan. On yıl süründürmezsem seni ben de ya değilim. Duydun mu beni? Mahvedeceğim seni. Derdin ne senin? Ha? Derdin ne senin? Pişman oldun, kapıma geldin, affetmeyeceğimi de biliyorsun tabii. Kaçırayım bari Ela'yı mı dedin?
Mesele biz değiliz. Bir iki dakika sabret, anlatacağım.
İki dakika falan sabredemem. Şimdi söyleyeceksin Kılıç. Şimdi söyleyeceksin yoksa...
Yoksa?
Kılıç gerçekten beni çıldırtacaksın artık.
Saçmalama.
Anlat o zaman ya. Konuş.
Mesele baban.
Ne oldu? Kaza mı geçirdi? Abi ne oluyor?
Kenan, Ela benimle.
Abi ne oluyor?
Biz şimdi kasabaya geliyoruz.
Ya bir şey söylesenize delireceğim, ne oldu?
Ee, babamı hastaneye kaldırdık da şu anda. Ee, doktorlar bakıyor, tamam mı?
Ne diyorsun sen abi ya? Niye daha yeni anjiyo oldu bu adam? Kalp krizi mi geçirdi gene?
Kalp krizi, kalp krizi. Yani bildiğimiz şey zaten kalp krizi geçirdi de.
Ne dediler peki?
Yani bilmiyorum, daha bir şey söylemediler, bakıyorlar.
Ne demek bir şey söylemediler ya?
Ya bilmiyorum Ela, ben de bilmiyorum işte. Bekliyoruz, doktorlar söyleyecek diyorum işte ya.
Annem, annem ne yapıyor? Ne halde?
Annem iyi, hadi sonra konuşalım olur mu lütfen? Beyze, görebiliyor muyum?
Göreceksin, haber bekliyoruz. Tamam Kenan, hadi topla kendini artık.
Hı.
Kemerini bağlasana.
Telefonu ver. Kardiyolog bulmam lazım benim, öyle kasaba hastanesinde falan olmaz. Bypass olacaksa doğru düzgün bir hastanede olması lazım.
Alo Fatih Hocam merhaba. Avukat Ela Ataman ben. Osman Ataman'ın kızıyım. Ee, babam iki yıl önce hastanede anjiyo olmuştu. Dün gece yine bir kriz geçirmiş. Şu an müşahede altında. Ben durumunu şu an tam bilemiyorum. İki saate net bir şekilde öğrenmiş olacağım ama... E, İstanbul'a hava yoluyla aktarımı için yani ileri bir müdahale gerekirse eğer helikopterle transferini yapabilirsek. Yok, ekonomik olarak hiçbir sorun yok. Tamam, tamam çok teşekkür ederim. Ben çok acil dönüşünüzü bekliyor olacağım. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Ne yapıyorsun?
Bir duracağım şurada. Su, yiyecek içecek bir şeyler alacağım.
Bir şey yiyecek içecek durumda değilim ben.
Aç susuz kalmam Fevzi amcanın durumunu değiştirmeyecek Ela.
Ben babamı görmek istiyorum ya.
Yüklenme sen bu kadar kendine.
Ne gibi?
Yani bir buçuk saattir aralıksız telefonla konuşuyorsun. Paraladın kendini. Hani bir ilk önce durumu anla, sindir. Böyle tedbirlerini alırsın.
Şu an bile kasaba hastanesinin neyi var alınganlığı yapmayacaksın değil mi? Ya insan bir araba boyu yol gitmez mi ya? Pes.
Sen yanlış anladın beni.
Ben çok iyi tanıyorum seni. Çok iyi tanıyorum ben seni.
Peki.
Babam için elimden ne geliyorsa yapacağım, duydun mu? Kıyaslanamaz bile bu. Yaşayacak daha çok uzun ömrü var onun.
Buyur abi.
Ya bir iç suyu alacağım, bir de özlem alsın mısın?
Tabii. Nasıl olsun?
Peynirli.
Tamam.
El-Fatiha.
Hadi gidelim. Gördüğün gibi burada sadece ikimiz varız. Kimse göremez seni. Güçlü durmana gerek yok. Acını, öfkeni bastırmayı bir bırak. Bir kere olsun herkesi düşünmeyi bırak Kılıç. Sadece kendini düşün, bir kere olsun. Baban da böyle isterdi.
Bilmiyorum ki nasıl yapılacağını.
Böyle.
Aa! Aa! Aa!
Abi gözlemeniz hazır.
Neredesin kuzum sen?
Semiha teyze, Ela ben.
Ha, evet.
Kılıç telefonunu arabada bıraktı da su almaya gitti. Gelir birazdan.
Ee, nasılsın? Nasılsınız? Rahat geliyor musunuz bari?
Semiha teyze kendini tutmana gerek yok. Biliyorum ben her şeyi.
Ela'cığım ya. Ne kadar üzüldüm anlatamam sana. Yavrum bir şey yaptın mı? Abini aradın mı bari?
Konuştum konuştum.
Çocuk da perişan oldu değil mi? Ela başımız sağ olsun. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Mahvolduk hepimiz burada. Alo. Ela. Ela. Ela'cığım.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler.
Ela! Ela!
Ela! Ela bir dursana! Ela!
Sen biliyordun değil mi? Sen daha sabah kapıma geldiğinde biliyordun babamın öldüğünü değil mi? Nasıl söylemezsin bunu vicdansız herif? Nasıl bana söylemezsin babamın öldüğünü? Nasıl bana nasıl biliyorsun? Nasıl bırak?
Özür dilerim.
Ay. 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 Bütün sevdiklerim beni terk etti. Yıllar sonra kasabaya gelişim bu yüzden mi olacaktı? Nereye götürüyorsun beni?
Bize götürüyorum.
Hayır ya, hastaneye gideceğiz Kılıç. Annem oradadır. Babamın yanında. Hastaneye götürür müsün beni hemen? Annemi görmem lazım.
Ela ben seni ilk bize götüreyim. Sen bir dinlen. Ondan sonra Kenan'ı ararım, gelip alır, tamam.
Ya Kılıç bak gerçekten gücüm kalmadı benim. Tamam mı? Ailemin yanına gidip destek olmam gerekiyor. Hastaneye götürür müsün beni? Ne demem gerekiyor ya anlaman için?
Fevzi amca kalp krizinden vefat etmedi. Vuruldu.
Yani silah sesi geldi işte. Ben de sizin evdeydim.
Ne diyorsun ya?
Hatta ilk odaya ben girdim.
Ee?
Nurten teyze başındaydı. Elinde de silah vardı. Şimdi de işte karakola aldılar. Ela! Ela bir dursana! Ela! Ela dursana!
Kılıç nereye oğlum?
Ya dur baba. Ela! Ela!